Merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün AVAX Coin üzerine konuşacağız. Bu boğada beklentilerimi fiyat olarak sizlere sunuyor olacağım. Burada anlatılanlar altyazıda geçtiği gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada kısa, orta vade, kaldıraç ve spot portföyümü, alım satımlarımı, trade'lerimi anında görebilmeniz için açıklamalar kısmındaki YouTube katıl butonundan, iOS cihazlarda katıl butonu gözükmüyor. O yüzden katıl butonunun linkini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan tıklayıp Kripto Tefo işlemler kısmından bu YouTube kanalımıza destek veren arkadaşlara özel ayrıcalıklı Telegram grubu var. Oradan anlık olarak görebiliyorsunuz. Şimdi AVAX'ı on iki hafta önce on sekiz Haziran'da Instagram hesabımdan paylaştım. yirmi dolar altı fiyatı gördüğüm zaman affetmem AVAX'ı en az üç dört x diye. Bu arada Instagram hesabımızda Borsacı Arkat, orada hem hisse hem coin içerikleri paylaşıyoruz. Takip edebilirsiniz. Hem de normal e, uzun süredir story atmıyorum ama yine attığımda burada paylaşıyor oluyorum. Bu tarz storylerimizde de görebilirsiniz. Normal gündelik hayattan burada işte e, kripto etkinliği vardı. Oraya gittik. Neyse, konu dağılmasın. on sekiz Haziran'da geliyoruz. AVAX'ın fiyatı ne kadarmış? E, yaklaşık olarak on yedi dolar. yirmi doların altında. Ne kadar fiyatı on sekiz Haziran gün içinde hangi saatte aldığımı hatırlamadığım için on yedi dolar seksen sent diyelim. Şimdi on yedi Haziran'dan itibaren AVAX bize ne kadar kazandırmış? yüzde altmış beş spotta bizlere kar bırakmış. Temmuz, Ağustos, Eylül üç ayda yüzde altmış beş kar bırakan bir altcoin'den e, bahsediyoruz. Şimdi bu videonun altına da gelebilir. iki bin yirmi birden kalma, iki bin yirmi dört yılından kalma yukarıdan alan arkadaşlar ve halen de AVAX'ın yükselmediğini iddia edecek dostlarımız. Evet, AVAX geçmiş dönemlerde aldığınız fiyatlara göre yükselmiyor gelebilir. Ama ben ne diyorum? Kripto para tarafında Bitcoin harici diğer altcoin'lerde artık iki bin yirmi bir yılından sonra uzun vade diye bir e, dalga kalmadı. Varsa işte uzun vade performansı iyi olan Bitcoin'den sonra bir altcoin varsa X R P'dir. Zaman grafiğini açın, bakın tarihine. O yüzden her döngüde farklı. Bakın görüyorsunuz burada dikdörtgen bir alan var. Bu alan işte AVAX'ın zaman diliminde yirmi üç dolarla yedi dolar sekiz dolarlara kadar düştüğü süreç. Ee, bana göre yirmi dolar altına düştüğü an ben AVAX'ı sepetime, e, portföyüme ekler, yoluma bakarım, yükseldiğinde de satarım. Bu iş çok basit. Aynı Ağustos iki bin yirmi dörtte on yedi dolarlara düştü. Daha sonra Kasım iki bin yirmi dörtte elli beş dolarları gördü. Yani yüzde iki yüze yakın bir yükseliş yaptı. üç x'lik bir yükseliş yaptı. yirmi dolardan işte altmış dolara yakın gitti. üç x yaptı. E şimdi burada yine on sekiz dolarlardan on yedi küsür dolarlardan almışım. Hedefim, beklentim ne? elli beş dolarlar. Hatta ben elli beş dolarlarında daha da üstüne gideceğini olası bir boğada, e, bekliyor olacağım.
Ee, buna inanmayan zaten otobüse atlamasın, trene atlamasın arkadaşlar. Çok basit. Ve seksen dolarları şayet görebiliriz. Ha, bu süreçte neler yapacağım? Burada ne noktada satabilirim? Bunları yine Telegram kanalımızda paylaşıyor olacağım zaten satışlarımı. Daha henüz yolun başında olduğumuzu düşünüyorum AVAX için. Yani kırk bir dolarlar, daha sonra elli beş dolarları da ilerleyen zamanlarda göreceğimizi ben şayet inanıyorum. Bu inanışım sadece inanmakla kalmakla değil, işin teknik kısmı da öyle. Şimdi on yedi Eylül'de Fed faiz toplantısı çıkacak ve yüzde yüz yirmi beş baz puan faiz indirimi ve ekstra olarak sürpriz olarak elli bu elli baz puan faiz indirimi çıkabilir. Ve yirmi dokuz Ekim'de de piyasanın beklentisi yine bir tane daha faiz indirimi olması yönünde. Bu gelecek iki faiz indirimi bizim piyasamızı inanılmaz derecede canlandıracaktır. Bunu hep birlikte de göreceğiz. Bunlar sağlanırsa. E bununla birlikte altcoin'lere de para girişleri hızlanır. E, altcoin'lere para girişi olduğunda e, benim beklentim ne? Bu ana açık coin'ler. İlk önce onların gitmesi yönünde. İşte Ethereum tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. X R P gördü. E sırada ne var? AVAX var. Cardano var. E, diğer Ethereum ağındaki olan birkaç altcoin var ki ben ilk önce onların e, yolu, tırmanışı yapacağını düşünüyorum. Yani sadece AVAX üzerinden değil, farklı altcoin'lerin de tırmanışını yapacağını beklediğim altcoin'lere de yine YouTube katılan destek vererek on portföyümü ulaşabilirsiniz. İnanılmaz derecede yükselişler beklediğim altcoin'ler var. Şimdi AVAX'ta burada bir direnç kısmı vardı. Bu direnç kısmı artık kırıldı arkadaşlar. O da nerelere tekabül ediyordu? yirmi yedi dolar elli iki sent. Burası artık kırıldı. Bir günlük kapattık. Bugün de üstündeyiz. Bu kanal arasında da yükselişine devam ediyor. İşte dibimiz yirmi iki Haziran'da yaptık. Ee, on beş dolarlardan bu şekilde ilerliyoruz. Bu şekilde ilerlediğimiz müddetçe sıkıntı yok. Belli başlı düzeltmeler yiyebiliriz yine işte yirmi yedi dolar elli sentlere vesaire. Yukarı yönde de otuz üç dolarlar var. Bu grafik üzerinde gittiğinde ben hedefine gideceğini düşünüyorum. kırk bir dolarlara ilk aşamada ulaşabileceğini düşünüyorum. Ha gelir buradan yine bir düzeltme diyelim, bir satış diyelim, piyasa bir anda döndü diyelim. Yine alır eklerim sepetime, tutarım, beklerim yükselmesini. Çünkü geçmişte bunu her defasında en kötü ihtimalle elli beş dolarlara gittiğini görebiliyoruz. Mart iki bin yirmi dörtte de bunu yaptı. Aralık iki bin yirmi dörtte de bunu yaptı. İlk listelendiğinde Binance'te iki bin yirmi yılında yine tüm zamanların o zamana göre elli beş dolardan geldi düştü. Yine sekiz dolarlara ve sonra da zaten biliyorsunuz Kasım iki bin yirmi birde tüm zamanların en yüksek seviyelerinde yüz kırk yedi dolarları gördü. Ben en kötü elli beş dolarları yine göreceğine inanıyorum AVAX'ın. O yüzden bu videoyu yapmak istedim. Burada da zaten sizlere paylaşmıştım.
Ee, burada da görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde, yani bu şekilde ilerleyeceğiz dostlarım. R S I biraz şişmiş durumda. Yani altmış altılarda günlük zaman diliminde sıkıntı yok. Bir de gelin haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta ne durumdayız? Haftalıkta da halen daha yolumuz uzun. elli yedilerdeyiz R S I'da da. Yani neden olmasın? Neden görmeyelim elli beş dolarları? Gayet olası, imkansız vesaire kesinlikle değil. Çok mümkün. Bunları da ben göreceğimize inanıyorum. Ee, inanmayanların da trene atlamamasını diliyorum. Bugün enflasyon verileri vesaire geldi. İşte istihdam tarafından bozulmalar devam ediyor. Fed'in daha gittikçe eli sıkışacak ee, ve e, dediğim gibi ben bir tane faiz indirimi gelecek artık. Ben ikincisinin de geleceği ümidiyle e, düşünüyorum. Dominans tarafı da bize altcoin rallisine bangır bangır geldiği yönünde çağrışım yapmaya devam ediyor. Umarım yolun sonu güzel olur. Herkes hedeflerine, e, istediği o hayalindeki kazançlara ulaşır diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Açıklamalar kısmından YouTube katıldan da destek vererek o Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Hoşça kalın.